Bakın Ahmet Minguzzi davası. Karar verildi. Ama bir baba olarak ve benim gibi düşünen milyonlarca anne baba bu kararı maalesef ki kabul etmiyor. İki tane çocuk sadece bu cinayeti işlemedi. Yolu kesenler, gözlem yapanlar. Bu karar aileyi, insanları, anaları, babaları mutlu etmedi. Ama Ahmet Minguzzi davası bir sonuç bakın. Son yıllarda bin yedi yüz tane çocuk cinayete karışmış Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. on yedi bin çocuğumuz uyuşturucu madde satmaktan yargılanıyor. üç milyon iki yüz bin evladımız okula gitmiyor. Bu, bu sorunları çözmeden, suça sürüklenen çocuk kavramını gerçek anlamda anlamadan nasıl mücadele edeceğiz? Analar ağlıyor, babalar ağlıyor. Hepimiz o annenin babanın yerine kendimizi koyalım. yirmi dört yıl, yani otuz bir yaşında çıkacak bu insanlar. Ama Ahmet Minguzzi hiç gelmeyecek bir daha. O anne baba hiç sarılamayacak bir daha çocuğuna. Aynen de duruşma çıkışında o annenin feryadını gördüm. Ve hep söyledim. Cezalar, belli suçlarda cezalar ve infaz değişmeli. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasında şunu bilmeliyiz ki cinayet suçlarında o kişi o cezaevinden çıkmayacak. Maalesef ki çocuklara cinayet işlettiriyorlar. Bakın böyle suç örgütleri var. Niye? Az ceza alıyor diye. Peki arkasını, arkasının arkasını, en tepesine gidebiliyor muyuz? Gitmiyoruz. O yüzden analar ağlıyor. Burada öyle bir yargılama yapılmalıydı ki, öyle noktalara gidilmeliydi ki o annenin ve anaların yüreği bir parça soğumalıydı. Üzülerek söylüyorum, soğumadı.